Arnold'un soy ismini sakın yazmayın. Oğlum tamam, Arnold Schwarzenegger yani. Schwarzenegger. Yani ben bunu yazmayı denediğim zaman E yoktu burada. İyi ki chat'e yazmadım böyle bir şey bu arada. <laughs> Kruzov salaksın amına koyayım. Yani bu soy ismi biraz tehlikeli. Niye böyle amına koyayım? Ne demek bu? Schwarz siyah demek de diğeri ne demek? Tek yumurta demekmiş. Kara tek yumurta mı adamın soy ismi amına koyayım? German pronunciation is a German surname that means person from Schwarzenegger. Ha, Schwarzenegger'den biri anlamına geliyormuş. Evet, Schwarzenegger diye bir yer var İsviçre'de ve Schwarzenegger'li manasında Schwarzenegger. Yani şey gibi hani mesela Barış Zonguldaklı. İsviçre'de öyle bir yer yok ya yarram. Ben sana niye yalan söyleyeyim? Ya kardeşim Schwarzenegger. Nerede burası? City. Arnold Schwarz Schwarz Schwarzenegger'li Müzesi.
Sas.
Unterlangenegg diye bir yer varmış İsviçre'de. Schwarzenegger diye bir yer İsviçre'de, ananın da amına. Ungerlang diye bir yer varmış. Ungerlang neresiyse artık sikeceğim.
Abi çok sık yayın açıyorsun, biraz azalt lütfen.
Unterlangenegg and Oberlangenegg. Bir şey anlatıyoruz oğlum burada. Unter alt Ober üst. Ha. Mensch ne demek peki? Mensch? İnsan. Amına kodumun. E o zaman Untermensch o zaman alt insan demek. Amına koydumun. Hangi filozoftu orospu çocuğu? Amına kodumun işisi. <laughs> Bak bak şurada bak. Bu çocuğu bak. Ölmüyor da.
W S M Y iki bin yirmi üç.
Tek tek burada. Emek bana tek tek hediye etti. Ve ben tek tek oynayabilirim bu arada. Onu, onu size söyleyeyim de dur. Bekle. Ananı sikeyim, bu kamerada çok çirkin görünüyorum şu an. Ulan. Bir saniye dur. Ama eskiden çok iyi oynardım da. Bu çocuğu. Oğlum eskiden şunu sıçratabiliyordum. Onu sikiyorum, çok ses açık. Yani şu, evet. Baba hemen öğrendi. Bak. Hemen. Ananı sikeyim. Hemen unuttuk yere. Bir arkadaşım vardı, şöyle oynuyordu tek tekle bak. Ulan dedim böyle oynanır mı? Böyle oynayacaksın. Tek. Şşt. Ananı sikeyim. Bak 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 bak. Bak. Oh yeah. Hareketlere bak. Tak tak. Oh yeah bebeğim. Evet bebeğim. Bak bak harekete bak. Oh. İşte tek tek. Tek tek.
Şak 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 şak. Şak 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 şak. Ay. Ne alaka abi? O ne abi? <laughs> Tüh. Avokadolu kremim göründü ya. Şunu hatırladınız mı? Şunu şunu. Şunu hatırladınız mı? Bak bak. Bir gittim eve, bir geldim şöyle bak. Eve geldim böyle. Böyle. Böyle duruyor. Bıçak çekti amına koyayım bana. Eve geldim bıçak çekti. Elimin tersiyle bir tane koydum. Otur lan dedim, oturdu. Ne yapıyorsun gerizekalı, ne yapıyorsun? Elle ne yapıyorum? Sana ne oğlum ne yaptığımdan elimle? Takma onu. Yok oğlum yok, bir şey yok. Bir gün kocaman bir yerde çok büyük bir buluşma yapacağız ama ben size tarihini söyleyeceğim, tamam mı? <laughs> Kız arkadaşlarınızı da getirin. <laughs> Bilmiyorum çünkü Fransızca bilmiyorum. Türkçe öğrenmek zor değil ama Türkçe öğrenmenin zorlukları da var. Soğuk olsa yarrağımı öğrenirdin. Soğuk ne alaka? Mısır'da eline verdik. Aa!
Ne yapıyorsunuz lan amına koyduklarım? Ha, içindeki persona ortaya çıktı.
<laughs> Bu ne? Grup chat'i mi oluşturuluyor?
Ne diyorsun orospu çocuğu?
<laughs> Bu ne amına koyayım? Koş. Ne diyorsun? Birader. Seni ne kadar korkutabileceğime bakalım. Hiçbir sikim de yapamazsın. Yatırıp Zade Mea Dovz'u sikmeye başlar. Hayır hayır hayır. <laughs> Ya ne diyorsun? Sen ne kadar tatlısın öyle. Rızan var mı? Rızan var mı? Ağzına verir. <laughs>
Merhaba. Ne diyorsun amına koyayım? Dur, sikiyor beni şu an, ne oluyor?
Dün Bedir'i niye siktin lan göt? Seni ilgilendirmez. Cebinden elli kilogramlık bir maşrafa çıkarıp içindeki suyla birlikte Zade Meadovz'un suratına vurur. Sağ ayağıyla kapıya şiddetli bir şekilde tekme atıp kapıyı kırarak içeri girer. Hirohito sen misin lan? Ben Hirohito, Japon İmparatoruyum. Dün Bedir'e ne yaptı sana bu? Amcık Türk mü yazdı? Amcık Türk falan demişsin selam verince. Doğru mu bu? Sağ eliyle cebinden atom bombası çıkartıp gösterir. Yemin ediyorum bunu yere çakarım. Özür dile. <laughs> Özrün kabul
İki tane sallayı verelim hizaya gelsinler.
edildi. Öpüşelim mi? Atom bombasını şiddetli bir şekilde yere vurur.
<laughs> Nasıl neden?
Давайте сюда, блядь.